Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki bizim büyük bir oyuncak koleksiyonumuz var. Gereksiz büyük, gereksiz ayrıntılarla dolu bir oyuncak koleksiyonu. Ve tüm oyuncakları iki odaya bölmüş durumdayız şu anda. Hemen gösteriyorum. Bu birinci oda. Bu tüm oyuncakların istifleneceği oda haline gelecek. İşte bundan birkaç saat sonra. Bu video sonunda yani. Bundan birkaç saat değil çünkü bayağı uzun sürüyor. En uzun toplamam bir hafta sürmüştü. Ondan daha kısaları 3 gün, 2 gün falan ama hiç bir günde falan bitirdiğim bir oda toplayışı olmadı benim için. Ama beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Çünkü bunlar burada değildi. Ben bunları kurdum ve içine her şeyi yığdım. Şu anda dapdağınık bir haldeler. Sadece şurası toplu. O da bizim dobişkooyuncak.com'dan satacağımız stokta olan ve satışta olan ürünler. Buraya hiç dokunmayacağım. Ama burası, burası ve burası birazdan düzenlenecek. Peki şunu demiyorsunuz herhalde. Bunu düzenlemekte ne var ya? Şunları şöyle bir yan yana dizeceğim, düzenlenecek diyorsunuz galiba ama. Şimdi gidelim ve diğer odayı görelim. Diğer odaya girince küçük çaplı bir şok geçirebilirsiniz. Ben şimdiden uyarmış olayım. Yukarı çıkıyoruz. Bir de yukarıdan aşağı indirilecek her şey. Çıkartırken gayet kolaydı. Şu an çıktığımız odayı geçen sene topladık. Ama dedik ki bizim böyle bir odamız varken neden biz bu odayı kullanmıyoruz? Çekim odası olarak falan dedik. Ve şimdi giriyoruz. Giremiyoruz daha doğrusu. Gördüğünüz gibi giremiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir oda. Camı açık, camını kapatmaya giremiyoruz. Aynen şöyle. Her yer dolu. Bir de geniş açıyla göstereyim. Ortası boş mu yoksa? Göremiyorum ki. Gerçekten göremiyorum yani. Şimdi bunlardan elimizde 25 tane var. Şu an bu odaya dağılmış şekilde. Bu 25 tanesinin içi de ekstra ekstra dolu. Hepsinin içleri toplanacak. Hepsinin dışları toplanacak. Ekstra bakın böyle poşetlerin içinde bir sürü, yani ince, büyük, küçük, büyük, gereksiz, markalı, markasız bir sürü oyuncak var. Bunun içinde, bunun içinde hamak var. Bir sürü Vip Ahmet ürünleri var. Bunları da satmak için aldık. Onun dışında Harmony'nin kafesi var. Karton ev videolarından kalan bir sürü gereksiz kartonlar var. Şurada bazalar var, görüyorsunuz. Şurada bir şifonyer var. İşte bunları çıkartmış olacağım hem. Burası tamamen temizlendiğinde. Yani bu odayı buradan boşaltacağım ve alttaki odadakilerle birlikte alttaki odaya yerleştireceğim. Bence de imkansız. Bence de imkansız ama imkansızın bile bir çıkış yolu vardır. Bu yüzden o çıkış yolunu bulmaya çalışacağız bugün ve bu oda, alttaki oda hep birlikte toplanacak ve sizinle birlikte toplayacağım. Yani bu toplamaları ben 3-4 yıldır yapıyorum ve en uzun toplamam bir hafta sürdü. Ondan önce 2 gün süren var, 3 gün süren var, 4 gün süren var. Bakalım bu ne kadar sürecek? Önce aşağıdaki odayı toplayacağım. O yüzden burayı kapatıyoruz. Burası daha sonra. Aşağıdaki odayı bir toplayacağım. Raflarını boşaltacağım. Her şeyi dışarı çıkartacağım. 3 raf boş olacak. Daha sonra yukarıdakileri aşağı taşıyarak aşağıdakilerle birleştirip tek tek koleksiyon koleksiyon ayıracağım.
Hem de bu sayede kaç tane koleksiyonumuz varmış onu öğrenmiş olacağız. Barbie, Our Generation, American Girl, tüm markalar, Disney vesaire. Her bir sürü koleksiyonumuz var. Kaç tane koleksiyonumuz varsa görmüş olacağız. Başlıyoruz. Hemen saat söyleyeyim. Saat 7:26 ama akşam. Bu Ceylin'in telefonu. 27 Ekim 2020. Saat 7:26 yani 19:26. Bakalım kaçta bitecek. İlk önce dediğim gibi buraya boşaltacağım. Şunu falan çıkartacağım. Siz şu an biraz göremiyorsunuz. Şunu çıkartacağım buradan. Ve daha sonra yukarıya indirip koleksiyon düzenlemesi yapacağım. Ha bir de özür dilerim. Sizden bir şey istiyorum. Açıklama bölümünde www.dobişkoyuncak.com'un linkini bulabilirsiniz. Oraya gidip şu güzel oyuncakları satın alabilirsiniz. Bu arada odada yok yok. Yani gerçekten yok yok. Şuna bakar mısınız? Bahçede kullandığımız sandalye ve masa takımı. Çok ağır. Nerede saklayacağım bilmiyorum. Yoga matı, kitaplar, Poyraz'ın montu, onun yanında masa örtüsü. Mesela bunun tam olarak burada ne işi var? Mama sandalyesi var arkada. Onun burada ne işi var? Evet, bir yandan spor yapıyoruz. Evet, güzel şemsiyemiz. Şemsiyemizi takıyoruz. Şimdi geçen gün ben bunları kurduğumda burası berbat bir haldeydi. Yani bu zamana kadarki en dağınık halindeydi. Ben de ne yaptım? Daha da dağınık bir hale getirdim ve onların hepsini şu an burada gördüğünüz kutuların içine teptim. Yani darmadağın, karma karışık bir şekilde. Sonra bunları kurdum. Bunları kurunca o karma karışık kutuları bunların üstüne koydum. Yani sonuç olarak burada kutuların hepsi de karma karışık. Size şu kadar söylüyorum. Şu bir Rotring kalem kutusu. İçinden ne çıktı? Our Generation yılbaşı setinin mumu. Squishy. Toka. LOL bebeklerin koltuğu. LOL bebeklerin gözlüğü. LOL bebekli diş fırçası. Our Generation bebeklerin kostümü. Şapkası. LOL bebek kutusu boş. Yine Our Generation bebeklerin sertifika kağıdı minicik bir şey. Her an kaybolabilir. Our Generation Harry Potter kostümümüzden bir kolye, askılar, ayakkabı teki. Teki nerede kesinlikle bilmiyorum. Düşünün, bunun içi bile bu kadar dağınıksa diğer şeyleri siz düşünün. Aslında asla tek başına yapılacak bir iş değil. Şu an gerçekten deli iş yapıyorum. Ama biri karışınca da işler daha da kötüye gittiği için çok sinirleniyorum. Daha da karmaşıklaştığı için. O yüzden kimse vermeden ben böyle 15 günde, bir haftada falan kendi kendime yapıyorum. Tekrar bir düşündüm de şu an toplama yapmadan buradaki şeyleri dışarı çıkartacağım. Hepsini tepe tepe. Şunu bunların üstüne düzenleyerek bunu dışarı çıkartacağım. Sonra toplamaya başlayacağım. Bunu düşünmem 15 dakika aldı. Size şöyle söyleyeyim. Şu minik Monopoly evi var ya. Dümdüz bir yerden çıktı. Şu minik Monopoly evi yerden çıktı. Ve bunların hepsi farklı yerde.
Şimdi bunlardan bir tanesini American Girl Our Generation bebek, sadece bebek dolabı yapacağım. Yani bir kat sadece bebek olacak. Bebeklerin kıyafetlerini çıkartıp koymam gerekiyor. O yüzden şimdi tüm bebeklerin kıyafetlerini çıkartıp bir rafa istifleyeceğim. 16, 17, 18, 19, 20. Şu an burada 20 tane var gözüküyor ama bizim 20'den daha fazla bebeğimiz var. Yani hatırladığım kadarıyla 25 tane falan var. Hemen bir durum güncellemesi yapıyoruz. Ceylin'cim kolay gelsin. Arkadaşlar tek başıma yapamayacağım karar verdim ve Ceylin'e dahil ettim. Şimdi biz bu odayı aynen şu şekilde gördüğünüz gibi neleri topladık Ceylin? Tüm şu şekildeki büyük küçük kutuları indirdik aşağıya. Kalanlar bunlar. Burada bir sürü çöpe atılacak kutu var. Bunları şimdi çöpe atacağız. Onun dışında burada kartonlar vardı. Onları Ceylin'in balkonuna koyduk. Hatta Ceylin'in balkonu şuradan kesebiliriz. Bakın. Ceylin'in balkonu şu. <laughs> Balkona koyduk. Ondan sonra buradaki diğer oyuncakları toplayıp çöpe atılacakları atıp aşağıya ineceğiz.
Merhaba. Bakayım ya. Şuraya bakayım ya.
Evet. Arkadaşlarımız ve ben geldik Ceylin. Allah kahretsin. Bizi patlatın be. Buradan Full HD dışarıdan izliyoruz arkadaşlar. Full HD gözüküyoruz.
Perde de bende.
Perdeyi tamir etmemiz gerekiyor. Çünkü perdecimiz kapanmış ve perdecimiz yok yani şu an. Üzülerek söylüyorum ki bizim halı koleksiyonumuz da var. Evet, ne yapıyoruz şu anda biliyor musunuz? Buraya dizilmiş olan oyuncakları aşağı indiriyoruz ve aşağı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar çay molası vermiştim de. Saat 23.37. En son size unuttum demiştim ya. Ondan sonra çay molasına geldim, durdum. Saat 23.37, şarjım %1. O yüzden şimdi telefonumu kapatacağım.
Ve sabaha kadar biraz daha toparlayacağım. Sabah size, yani telefonum şarjı olduğunda ve hava aydınlandı. Sabah size tekrar göstereceğim ne kadar ilerlemişim. Daha oyuncakları, yani koleksiyon toplama aşamasına geçemedim. Yani bu video eğer burada biterse saçma olur. Yani şu an videonun ikinci dakikasında falan olmanız lazım. İnşallah öylesinizdir. İnşallah videonun 10. dakikasında böyle bitirmiyorumdur. Çünkü koleksiyon toplamadım. Sadece oyuncakların hepsini boşaltıp oyuncak odasını bir topladım. Daha o kutuların içleri toplanacak ve hani dışarı çıkarttığım oyuncaklar vardı ya, oyuncak odasına ilk önce boşalttığım oyuncaklar. Onlar tekrar böyle bir hani yığma yığma toparlanıp, yani böyle üstten üstten toparlanıp tekrar tepilecek odaya. Oda şu anda dolmuş durumda. Nasıl yerleştireceğim hiç bilmiyorum. Hoşçakalın şu anda. Siz devam edin de ben kapatıyorum. Allah bakalım. Uykum geldi bayağı.